Merhabalar. Bugün küçük bir serçe resmi hazırladım. Önce resmimi maskeledim bazı yerlerine. Maskeleme olayını size daha sonraki videoda ayrıntısıyla anlatacağım ki çok önemli. Ben çok zorlanmıştım kullanırken. Sonra da kendi kendime nasıl kullanacağını keşfettim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Siz de çok mutlu olacağınıza eminim. Çok rahat maskeleyebiliyoruz. Kuşumuzu geri planını boyuyorum şu anda. Ve bundan sonra da size iyi seyirler diliyorum. Ama bu maske olayını bir sonraki videoda izlemek üzere sizinle vedalaşıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.